Herkese merhaba, ben Mert Bakırlıoğlu. Bugün soğuk vuran ağaçlara nasıl bir tedavi yapabiliriz? Neler yapabiliriz? Bunun üstüne biraz sohbet edeceğiz. Bu arada paylaşımlarımı takip etmek istiyorsanız, eğer abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Bu şekilde yaptığım paylaşımlardan haberdar olursunuz. Şimdi soğuk vurmanın dereceleri vardır. Ağaçlara soğuk vurabilir. Bunun da dereceleri var. Çeşitli verdiği hasarlar var. Mesela bu önümüzdeki fidana soğuk vurmuş. Bu bir eşek fidanı. Gördüğünüz gibi üzerinde yaprak kalmamış. Şu şekilde bir sallayalım. Yani yaprak döküyor. Üstündeki yaprakları da zaten dökecek. Havalar ısındıkça üzerindeki yaprakları da dökecek. Burada kıstasımız ne? Bizim gözlerimiz sağlam mı, değil mi? Onlara bakacağız. Çünkü şu anda ağacımız mesela sağlam. Dallarında bir sıkıntı yok. Sadece yapraklarını dökmüş ve gözleri de sağlam. Bunda bir problem olmayacaktır. İlerleyen günlerde bu üstündeki yaprakları dökecektir. Ama bu gözlerden yeniden sürgünler, taze sürgünler verecektir. Bir problem yaşamayacağız. Ya bunda çok yapmamız gereken bir şey yok. Daha sonra neler verebiliriz? Daha güçlü bir bünyeye sahip olması için, strese girmemesi için ne yapabiliriz? Ondan da bahsedeceğim. Bizim başımıza gelen çok büyük bir hasar değil şu anda. Bu daha kötü de olabilirdi. Mesela bu sene Gemlik tarafında geçmiş olsun herkese. Üreticilerimizin başına bayağı büyük felaket gelmiş. Ve çok kuvvetli donlarda ağaçlar, dalları, gövdeleri kurumuş. Sizin yapacağınız, kontrol edeceksiniz. Canlı doku var mı yok mu? Canlı dokunu şurada mesela şöyle yaptığımız zaman görüyorsunuz. Burada yeşil çıkıyor alttan. Bu canlı doku, bunlarda korkmayın. Mutlaka bir yerinden patlayacaktır. Sıkıntı olmayacaktır. Ama eğer ağaçlarınızda, dallarınızda canlı doku yoksa mutlaka bunları kesin kabaklayın. Sağlam dokuyu bulana kadar, mesela sağlam dokuyu şu aşağılarda buldunuz diyelim. Buralara kadar kesin, yani sağlam yere kadar kesin. Üzerinde yeşil bir aksam bırakmayın o taraflarda. Zaten kuruyacak zaten. Yeşil aksam da kalmayacak. Bu şekilde sert budayabilirsiniz. Üstündeki kuru dalları alın. Yani o odunsu yerleri, odunları alın. Bize canlı, sağlam doku lazım. Ki oralardan patlasın ve yeniden sürgünler versin.
Mesela komple şu fidanın kuruduğunu düşünün. Komple kuruduğunu düşünün. Daha önce fidan dikme videom vardı. Orada da bahsetmiştim. Bizim başımıza ilk bu bahçeyi diktiğim zaman başımıza gelmişti. Çok fidan kaybetmiştik. Orada bir gözlemim olmuştu. Bu aşı yeri, bunlar aşılı fidanlar. Şeylerde zaten gemliklerde çok sıkıntı olmaz. Kökler zarar görmediği için mutlaka kabaklasanız bile, sıfırdan kesseniz bile patlayacaktır. Problem olmayacaktır. Ama bunun gibi aşılı fidanlarda bedenin komple kuruduğunu düşünürseniz, aşı yeri dışarıda kaldıysa komple kuruyacaktır ve aşımız bizim, yani verimli kısmımız çöp olacak, odun olacaktır. Daha sonra patlasa da aşağıdaki delicesinden patlama yapacaktır ve bir daha aşılamak zorunda kalacağız. Yani bu benim o zaman çok başıma geldi. Tabii o zaman bilmiyorduk. Denk gele toprağın altında kalan, aşı yeri toprağı altında kalan fidanlarımız kurtuldu. Daha doğrusu üstten kestik. Toprağın altında kalan yerleri zarar görmemişti. Oralardan yeniden patladı ve aşılı fidanlar yeniden çıktı. Ama delicesi, daha doğrusu aşı yeri yukarıda kalıp kuruyanlar aşağıdan delice patladı. Yeniden aşılamak zorunda kaldık. Başımızdan geçen böyle bir hadise var. Böyle bir tecrübemiz var. Zaten gemliklerde öyle bir sıkıntı yok. Gemliklerin hepsi yani kökü de kalemden üretildiği için, çelikten üretildiği için onun her yerinden patlayan filizler gemlik olarak, yani trilye olarak çıkacaktır. Bir sıkıntı olmayacaktır. Aşılılarda problem var. Büyük ağaçlarda da dediğim gibi sağlam dokuyu bulana kadar mecbur keseceksiniz. İlla o sağlam dokuyu bulacaksınız. Şimdi şu fidanlar görüyorsunuz. Üstünde yaprak kalmayacak. Havalar ısındıkça zaten hepsini atacak. Daha kötü olanlar böyle kavruk kavruk olmuştur muhtemelen. Onların şu odunsu kısımları, yani dalları da gevrektir. Bastığınız zaman kırılıyordur. Burada gördüğünüz gibi öyle bir durum yok. Onların zaten yaprakları da gazel gibi kahverengi, normal vertisilium'a yakalanmış bir ağaç kıvamında kuruyacaktır, dökülecektir. Onları maalesef kabaklamak durumunda kalabilirsiniz. Ya da fidanı da kaybedebilirsiniz. Ama büyük bir ihtimal kökleri sağlamdır. Toprağın altında çünkü don olayı olmuyor. Bir problem yaşatmıyor. Yeniden bir şekilde patlıyor.
Bunların tedavisini nasıl yapabiliriz? Tam kestik, biçtik. Uygun yerlerden yeni filizler patlattık. Bu ağaçlar şu anda strese girdi. Stresin en önemli ilacı amino asitler. Bu tip ağaçlarınıza amino asit takviyesi yapabilirsiniz. Zaten bitkinin içerisinde hücrelerinde amino asitler var. Birçok fonksiyonu bu amino asitler sayesinde oluyor. Ağacın gelişmesini sağlayan, hücrelerin, dokuların oluşmasını sağlayan bu amino asitler. Siz bunları hazır olarak verdiğiniz zaman ağaç dışarıdan, yani bir nasıl diyeyim, takviye ilaç almış gibi olacak. Siz nasıl hastalanınca bir ilaç alıyorsunuz? Onun içindeki etken maddeler sizi nasıl toparlıyor? Aynı şekilde, ya da gıda olarak örnek vereyim. Siz nasıl gıda alıyorsunuz? Bal yiyorsunuz ya da farklı şeyler yiyorsunuz. Kendinize getiriyor gıdalar. Bu amino asitler de aynı şekilde etki edecektir. Ve metabolizmayı hızlandıracak, daha hızlı, daha kuvvetli patlamasını sebep olacaktır ağaçların. Ama paniğe kapılmayın. Yani mutlaka bir şekilde patlayacak ağaçlar. Yani şu şekilde olanlar korkmasın. Zaten bizim gözlerimiz sağlam. O yüzden bir problem yaşamayacağız. Sadece biraz vakit kaybedeceğiz. Sağlık olsun. Onda da yapacak bir şey yok. Ama dalları kuruyan arkadaşlar için biraz sıkıntı büyük. Bir sene, iki senelerini kaybetmiş olacaklar. Onlar da şimdiden geçmiş olsun. İnşallah hasarları bir şekilde telafi edilir. Mesela bu domat ağacı, bunda soğuğun etkisi yok. Fidanlarda maalesef var. O da burası biraz çukur kalıyor. Biraz meyilli arazi. Burası da çukur kalıyor. Taban suyu da yüksek buranın. O yüzden buradaki fidanlar zarar gördü. Yani şurada az bir dönüm kadar yerde bir sıkıntımız var. Geri kalan yerlerde bir problemimiz yok. Ben bunlara <clears throat> amino asit takviyesi yapacağım. Zaten çiçeklenme döneminde de bir gübreleme programı yapacağım. Onun için de burası da amino asitle ilaçlanmış olacak. Bundan sonraki paylaşımlarımda buluşana kadar sağlıklı kalın, hoşça kalın.